Yeter ya. Vallahi yeter, dayanamıyoruz artık. Koyayım, dayanamıyoruz. Yeter be kardeşim, bu nedir be koyayım, biz ne zaman mutlu olacağız ya? Oğlum ne zaman gülecek bizim yüzümüz? Gecem ha yapacağınız işi artık ha. Nereye kaçacaksın a**ına koyayım? Afrika'da bile Galatasaray formalı elemanlar geziyor.
<laughs>
Abi üzüntü değil ya bu artık. Bak harbi diyorum, bu üzüntü değil. Bu abi düz sinir bu ya. Harbi diyorum düz sinir bu arada bak artık. Üzün bak üzülmüyorum oğlum artık. Düz sinir. Harbi diyorum düz sinir ya. Ya o kadar sinir ki anlatamam size ya. Bak harbi diyorum anlatamam yani. Oğlum olay Ziraat Kupası falan fistan değil. Yani işte Ziraat Kupası'ndan elendik ne oldu falan yazanları görüyorum da oğlum siz şaka mısınız harbiden yani. Bak bu sezon Galatasaray'la kendi evimizde iki kere maç yaptık. İki kere. İkisinde de İkisinde de Galatasaray'ı yensen adamları zaten sıkıntılı dönemleri, taraftarlar falan fistan dağılmış. Herkes Okan Buruk'u eleştiriyor. Oyuncuları eleştiriyor. Sadece eleştirilmeyen kişi Osimhen kalmış. Yönetimidir, osudur, busudur vesaire. Herkes bak herkes A'sından Z'sine hepsi eleştiriliyor. Ve sen iki maçın ikisinde de adamlara can simidi oluyorsun kanka. Yani bu ya bu yüzden sinir aslında. Harbi diyorum bak bu yüzden sinir. Olay Ziraat Kupası falan değil. Harbi diyorum olay Ziraat Kupası falan değil. Yani şu an Trabzon'u vesaire falan konuşmaya hiç gerek yok. Yani bu adamlar iki maçta da kendi evinde oynadığın iki maçta da gelip morallerini toplayıp camialarını birleştirip eskisinden daha iyi bir şekilde çıkıp hayatlarına devam etmelerine izin veriyorsun. Ya buradaki sıkıntı bu, anladın mı? Buradaki zaten benim gibi sinir katsayısı artan Fenerbahçelilerin zaten sinirlendiği nokta burası kardeşim. Başka bir yer değil. Ya değil yani. Ya bunun başka bir açıklaması yok ya. Harbi diyorum bunun başka bir açıklaması yok. Yani oğlum neye hazırlandınız ya? Gerçekten diyorum neye hazırlandınız yani? Kafanızda neyi oynadınız? Kafanızda ne çalıştınız? Nasıl bir om? Neden mesela? Neden yani? Ulan hiç mi ders almadınız ya? Yani beyler kusura bakmayın ama üç pas yapamayan bir ilk yarı takımımız vardı ya. üç pas üst üste yapamayan bir Fenerbahçe vardı ilk yarıda. üç pas ya, üç pas.
Abi Barış var ya, kaçırmasa ilk yarı dörttü bu arada. İki tane kaçırdı.
Tabii canım, Barış Alper'in kaçırdıkları falan fistan şaka gibi ya.
on sekiz şut falan çekmiştik. Ben gördüm altmışıncı dakikada mıydı neydi?
Çıldırırsın yani. Çıldırırsın ya. Ya mesela Twitter'da falan görüyorum. İşte Mert Müldür'e yapılan hareket, Skriniar'a yapılan hareket, o hareket, bu hareket. İşte Cihan Aydın Fenerbahçe'ye daha e, çok faul çaldı falan fistan. Ya beyler konuşalım konuşmasına da. Ulan hiç mi sıkılmadınız? Yani harbiden hiç mi sıkılmadınız? Hiç mi bunalmadınız? Ulan ilk yarıdaki ilk yarıdaki topu izledikten sonra ya ne yalan söyleyeyim benim savunasım yok abicim, yok yani. Ve eminim benim gibi bir sürü Fenerbahçeli de var ya aynı düşünen. Sen ilk yarı öyle bir oyun oynamışsın ki, o kadar bezdirmişsin ki taraftarını, o kadar çok üzmüşsün ki, o kadar çok çaresiz bırakmışsın ki insanları. Ya abi insanlar da savunacak derman mı bıraktınız? Neyin savunsunlar sizin ya? Ya neyinizi savunsunlar adamlar sizin yani? Maçtan önce bir sürü haber servisleri, işte oyuncuların maaşları erken ödendi. Oyunculara işte prim dağıtıldı. İşte oyuncular da artık yönetimin, e, teknik ekibin yapabileceği bir şeyin olmadığını biliyor. Tamamen görevlerinin kendi üstlerine düştüğünü biliyor. Galatasaray maçına da Trabzonspor maçına da farklı hazırlanıyorlar diye haberler, haberler, haberler. Ulan maça bir çıkıyorsun.
Fred'e falan sakat dediler, bir anda Fred on bir oldu.
Maça bir çıkıyorsun. Da kırk beş dakika izliyoruz biz. kırk beş dakika. Ve yani var ya, galiba bu şu an bu sezon hiç sinirlenmediğim kadar sinirlendim ya bu maçta. Ya harbi diyorum, hiç sinirlenmediğim kadar sinirlendim ya. Ya yazık günah, vallahi yazık günah ya.
Abi sizin gol de offside'di yani. Ben anlamadım o golü nasıl verdiler.
Onun farklı açısı var bir tane.
O da çok garip ya. İz düşümü falan bir şeyler diyorlar ona.
Ben ya mesela or- orada da yayıncı kuruluşun bok yemesi amına koyayım. Yani yayıncı kuruluş iki tane açı veriyor. Tamam mı? İki açı da net offside gözüküyor, tamam mı? Net offside.
Aynen öyle.
Bir tane daha açı geliyor sonra. Bir tane daha açı var. Sağa doğru çe- çekilen bir açı. Onda da mesela var e, neydi? Yarı otomatik V A R sistemiyle aynı açıyı veriyor mesela oradaki sistemde. Ya bak dediğim gibi vallahi bunları konuşasım yok. Gram konuşasım yok. İşte o gol offside mıydı da o gol offside değil miydi de işte Mert'e yapılan hareket penaltı mıydı da e, Skriniar'ın işte Şalay'ın Skriniar'a yaptığı pozisyon penaltı. Baba geçin bunları. Vallahi geçin. Yani oğlum bırakmadınız. İnsanda istek bırakmadınız. Çünkü siz savunulmayı hak etmiyorsunuz. Kimse kusura bakmasın. Bana kıza, bana istediğiniz kadar kızın ya. Belki bu çete gelip ya niye savunmuyorsun hakkımızı diye kızan Fenerbahçeliler de olacak. Yapıştırın abi. Canınız sağ olsun. Sıkıntı yok. Ben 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 alışkınım amına koyayım linç yemeye zaten. Ama ya bu bir gerçek abi. Savunacak, savunulmayı hak etmiyorsunuz.
Hak etmiyorsunuz abi. Ya neye hazırlanıp çıktınız amına koyayım ya şu maça? Ya neye hazırlandınız yani? En-Nesyri'si topla buluşmaz. Bir kere topla buluşur, karşı karşıya kalır. Yarrak gibi bir pozisyona girer. Hiçbir şekilde gol atmayı bilmez doğru önemli maçlarda. Yani diğeri zaten ha diğer abi neyi konuşayım ki? Hangi birini konuşayım ya? Mert Müldür'ün on bir başlaması gereken yerde Çağlar neden on bir başlıyor abi? Madem Mert Müldür'de bir sıkıntı yok. Madem Mert Müldür gayet okey durumda, oynayabilecek durumda, enerjisi falan yerinde. Ya ne yarrağıma Çağlar'la başlıyorsun ya maça?
Abi bence Livakovic'in de yedekte oturmaması lazım.
Niye abi?
Çünkü İrfan Can formunda diye iş yapıyorlar.
Yani niye abi, niye yani? Zaten üçlüyü tutturmuşsun. Koyduğun üçlüdeki adamların üçü de birbirine alışmış. Sen ne yarrağıma Çağlar'ı koyuyorsun bu maça ya? Oğlum Barış Alper cebinden çıkardı lan Çağlar'ı maçta.
Vallahi var ya fiziğiyle. Abi hatırlıyor musun? Biz bir Barış Alper'i forveti başlatmıştık.
Çağlar'ın var ya bir tane bir tane pozisyonu var. O da doğru yerde doğru zamanda olduğu için çizgiden çıkardığı top.
İyi yordu.
O da bir tane ha. Ama mesela zararı daha fazladır Çağlar'ın. Zararı daha fazladır takıma yani.
Abi İrfan penaltıyı tuttuydu, içeri aldı.
Ay ay. Ondan sonra ondan sonra abi işte bu penaltıydı.
T S'ye bir şey attım abi.
Şu pozisyon böyleydi. Cihan Aydın faul çok çaldı. O maçı durdurdu. Maç işte koptu. İkinci yarıda çevirirdik ama olmadı. Abicim ya vallahi insanlarda sabır bırakmadınız oğlum. Yani ne sizi savunacak sabır bıraktınız, ne insanların sizi artık böyle yani abi kelime bulamıyorum ya. Ya bir şey söylemeye kelime bulamıyorum artık yani. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah kanka yani.
Abi Osimhen niye full story atıyor amına koyayım ya?
<laughs> Attım T S'ye bir storiesini.
Ya mesela şeyi anlamıyorum abi. Kostić niye çıkıyor ya oyundan?
Bir Kostiç'iydi herhalde ya.
Kostić Kostić niye çıkıyor abi oyundan?
En fazla topla buluşan Kostić'ti zaten.
O çıktı, Maxi girdi de o da bir şeye yaramadı zaten.
Ya da mesela bir değişiklik yapacaksak neden abi ikinci yarının başında yapmıyoruz? Yani ilk yarıda çıkarttığımız takım gerçekten Mourinho'yu tatmin ettiği için mi ikinci yarıya da aynı takımla devam etti Mourinho mesela? Neden? E neden yani?
Futbol teknik direktör işi değil abi ya.
E neden abi? Ha ne diyeyim ki amına koyayım abi? Diyecek bir şeyim yok vallahi. Bitti yani bu saatten sonra. Ya bu saatten sonra mesela kim niye şey yapsın ki? Bu oyuncu grubunu, bu yönetimi, bu teknik ekibi. Ya hepsi hepsini üst üste ya. Hepsini üst üste koy, yolla götür ya. Yemin ediyorum yani. Tadiç oyuna girer. Tadiç'likle alakası kalmamış artık Tadiç'in. Kafada bitirmiş. Belli ki başka takımlarla olan görüşmelerini daha ön planda tutuyor. Amına koyayım takım e, şey çeyrek finale çıkıyor kendi evinde derbide. Bizim abimizin oynayacak dermanı yok. Ayağına top gelir, eli ayağı birbirine dolaşır.
Ya diğeri ayağında top tutamaz. üç pas yapamazsınız. E abi siz neyin sözünü veriyorsunuz o zaman? Ya siz o zaman kendinizi neye hazırlıyorsunuz yani?
Abi bir şey diyeceğim. Ce-
Hani bu maçı hazırlamayacaksınız da kendinizi hangi maça hazırlayacaksınız ya? Ulan bu maçta Galatasaray'ı yensen adamlar darmadağın olacak. Zaten Beşiktaş'tan hezimetle çıkmışlar. Ta- taraftarları hepsinin üstünde, tepesinde. Ya bir galibiyet daha alsan şu adamları kendi evindesin bir de ya. Kendi evinde şu adamları bir kere yensen bu adamlar bitecek ya. Bitecek amına koyayım. Ve ilk yarı oynadığın topa bak.
Ya o Barış Alper onlara bir hataydı var ya. Maçın hakkı altıydı da.
Abi Dzeko girer girmez niye hakeme kafa tuttu da sarı yedi? Ben onu anlamadım.
Şey yaptı.
Ah Barış Alper ah.
Geri zekalı gibi şeyi oynattı. Amına koyayım yüzde yüz gol pozisyonuna girecekti. Şeyi kesti, atağı kesti. Ama işte bunları konuşamıyoruz abi maalesef. Çünkü ya boş baba boş, anladın mı? Ya boş yani. Günün sonuna bakıyorsun bro. iki bir bu maç. Yenildin, elendin. Ya konuş istediğin kadar, sabaha kadar anlat. De ki bu öyle yaptı, şu böyle yaptı. Ayakta uyuyun, sizi ayakta uyutuyorlar. Bu böyle yaptı, hakkımız yendi, bu oldu, şu oldu. Ya geç kardeşim bunları artık. Günün sonunda bir şey değişiyor mu? Değiştirebiliyor musun? Değişmiyor. Değişmiyor. Kim neden yüreğini tüketsin ya senin için? Kim neden yüreğini tüketsin bro? Bitti ya, hani anladın mı? Bitti. Sen ilk yarıda gösterecektin o şeyi. Ha adam gibi top oynarsın. Taraftarına istediğini gösterirsin. İlk yarıda öyle yarrak kürek top oynamazsın. üç pas yapamayacak hale gelmezsin. Adam akıllı oynarsın topunu. Bu maçı istediğini hissettirirsin insanlara. O zaman herkes senin arkanda durur. Yenilsen de arkanda durur. Ama bu kadar geri zekalı rezalet bir oyunla değil abi. Ya kimse kusura bakmasın yani. Önce sen bu taraftara istediğini göstereceksin ki bu taraftar senin arkanda dursun. Ama sen bu kadar rezalet bir top oynarsan, bu kadar ya vurdum duymaz bir e, oyun oynarsan, ya kim niye seni savunsun ya? Kim niye seni savunsun yani? O yüzden hiç konuşmaya bile gerek yok beyler, vallahi ne yalan söyleyeyim. Boş.
Abi dünkü en iyi olay Mourinho Okanburuk olayıydı ya. Patladım amına koyayım. <laughs> Okan Buruk.
Onun da yeni şeyleri çıkmış. Ee, yeni açıları falan çıkmış. Okanburuk hareket falan yapıyor Mourinho'ya. Mourinho da <laughs> gitmiş burnunu sıkmış.
Abi Okanburuk hala hastanedeymiş.
Yani yemin ediyorum sirk ligine döndük amına koyayım. Harbi diyorum sirk. Dümdüz sirk ligi bu şu an. Her gün her gün daha fazla. Yakında teknik direktörler tekme tokat birbirine de girer.
Abi sen Ali abinin kuponu gördün mü tutmuş bir de?
Bir şeyler olur. Hmm.
Şaka gibi ya.
Daha çok şey izleriz ya. Ne diyeyim. O ne ya, hop ne attın?
Abi bak attım T S'ye.
Abi osimhen hala story atıyor amına koyayım. Nasıl bilenmişse ne dedi acaba Mert adama?
<laughs> Bunu gördüm amına koyayım ya.
<laughs> Bunu nereden buldu bu adam?
Baksana kaç tane story atmış.
Yani yani şunu şun kanka gerçekten yani ya dünyada şu anda hali hazırda ilk beşe ilk ona rahat girer değil mi bu adam?
Oğlum bu adamı kimleri takip ediyor amına?
Girer.
Forvet anlamı.
Bence girer. İlk
Santrafor ilk
Gider abi gider.
ona girer abi.
beşe girer. Benim gözümde ilk beşe girer yani.
İlk beş hafta.
Rahat ilk beşe girer. İlk beşe. Abi
Güç yok bu kadar değil mi? <laughs> Beyler.
inanılmaz ya. İnanılmaz yani.
Abi adam on tane takla attı lan. Adam fena bilenmiş abi. Mert ne dedin sen bu adama amına koyayım?
Oy. Vallahi ne diyeyim abi, söylenecekleri söyledim. Yani yazık yazık ne diyeyim. Daha fazla söylenecek bir şey yok. Kaçta başladık lan bu arada K-Drop'a? Tutan var mıydı şeyden, modlardan? Ben hiç bakmadım.
Yirmi yedi geç abi.
Ben daha yeni geldim. yirmi yedi matematik yapsam elli yedi.
Okey. <clears throat> Abi hatam var. Sarı kart çıktıysa kesmek zorunda sarı. Ya Sevan dediğim gibi zaten saldım, onlar umurumda değil yani dediğim gibi. Hani o vermiş vermemiş, durdurmuş durdurmamış. Diyorum yani bak. Fark ettiysen pozisyonlara falan da konuşmuyorum yani. Velet niye konuşuyor? Velet dediğin Abdü mü lan? Velet dediğin Abdü mü?
Hayırdır lan?
Abdü Velet'i niye konuşuyorsun lan yavşak?
Konuşurum istediğim gibi.
Götlü alesi.
Abdi dün keyif aldı ya maçı izlerken.
Abdü gizli G S'li zaten.
Aynen abi, gizli G S'li G S'ye de şey yaptık, hezmet.
Lan sen mi yendin? Af, aptal Rafa yendi.
Ben yendim, ben oradaydım, ben yendim, ben yendim.
Sen mi yendin? Rafa Silva yendi. Beyinsiz.
Ya
Sen mi attın golü?
Ben yendim.
yendin de ne oldu Abdi ya?
Ben yendim.
Eşek surat seni.
<laughs>
Sen de ataydın o zaman abi, girip sahaya da yeneydin adamları.
Atamadım. Yenemedim. Mal.
Sana diye Abdi.
Salak mıdır nedir ya? Pazar günü de Trabzonspor'a yenilmeniz yok mu? Bitsin vallahi kanka ya.
Yo abi Fred şimdi prime açar Trabzon'a.
Ben harbi diyorum. Harbi diyorum.
Fred yokmuş oğlum.
He.
Fred kırmızı yemedim oğlum.
Fred yok.
Yedi mi? Ne bileyim abi.
E bir şey diyeceğim. Mesela şimdi sizin yediğiniz kırmızılar falan da mı diğer maç olmayacak Umut?
Evet, Frankowski olmayacak işte.
Barış, Franco. Hayır, Frankowski zaten yemişti oğlum. Barış falan da yedi ya kırmızı.
He, onu bilmiyorum.
Herhalde olmaz ya.
Onun kuralı ne abi? Nasıl oluyor?
Ben de anlamıyorum ki.
Ya Ziraat maçında yediğin kırmızı ne oluyor?
Değişik bir muhabbeti var onun.
Diğer seneye mi kalıyor mesela? Nasıl oluyor?
Hayır abi, diğer mesela yarı finalde oynayamayacaklar.
Ama üst üste diyorlar bazıları da.
Ya üf, ama sikeyim oynarsa kim, oynamazsa sikime ya. Abi ceza dört maç üstüyse lig maçında da geçerli. dört altı kupada da. Kupada. Ha dört maç üstü değildir ya.
Yani Fred Cihan Aydın'ın anasına sövmediyse soyunma şeyinde dört maç değildir diye düşünüyorum yani.
Abi Cenani şey diyor ya. Onlar oğlum Mert nerede diyor. <laughs> Mert de <laughs> elini arkasına bağlamış geliyor amına koyayım.
Mert Hakan, herkes Mert Hakan, Mert Hakan dedim. Mert Hakan'ın gram suçu günahı yokmuş amına koyayım.
Foti ile kavga etmiş Barış ya. Foti laf yapmış adama çıkarken.
Aksine Mert Hakan ayırmaya çalışıyor. Ben de diyorum ki bu adam niye maç sonunda adımız çıkmış dokuza diyor. Harbiden adamın bir suçu günahı yokmuş kanka. Ayırır ki. Ya ona da yumruk denmez amına koyayım. Öyle yumruk mu olur kanka? Manyak mısın? Barış Alper bile tepki vermiyor orada o ana ya.
Hissetmiyor ki eleman orada.
Adam hissetmiyor bile. Bir de şeyi unutuyorsunuz. Mert mesela diyorlar ki adamın boğazına niye sarılıyor? Lan amına koyayım, adamın diğer eli kırık. Diğer elini kullanamıyor ki ayırmak için. Ne yapacak diğer türlü? Ayağını mı koysun Barış'ın kafasına? Manyak mıdır nedir? Bazıları da gerçekten sırf konuşmak için konuşuyor ya.
Ama Osimhen fena sinirlendi abi ya. Ben orada fena keyif aldım.
Osimhen bayağı sinirlendirdi. Abdü gaza geldi öyle şey yapınca.
Orada ne oldu acaba ya?
Mert bir şey... Abi Mert galiba ayakta fuck off gibi bir şey oluyor ağzında.
Abi Skriniar'ı tutmaya çalışıyor.
Ya siktir git.
Skriniar'ı sola attı. Skriniar'ı sola attı.
Fuck off.
Oğuz abi Skriniar sola attı. Aldı Mert'in yakasını.
Bak Abdü anlatsın.
Ne diyorsun lan sen amına koydum dedi böyle.
<laughs> Ne dedi Abdü Osimhen?
<chuckles>
Ne diyorsun lan dedi.
<clears throat>
Skriniar adamı tutamadı ya.
Ama Skriniar da orada dirsekle geliyor Osimhen'e. Orada da var bir olay.
Ama Mert abi kalkarken fuck you diyor. Fuck you herhalde. Öyle bir şey duydum ben.
Abicim tekrardan söylüyorum. Defans dizilişi yanlış. Yanlış abi. Yani ya hala bana bir tane mantıklı açıklama yapabilecek var mı ya? Çağlar bu yüzden oynadı diye.
Yücel burada abi Fenerbahçeli olarak.
Var mı mesela?
O yapsın.
Bana birini söylesin ya. Birini söyleyin bana. Deyin ki Çağlar bu yüzden çıktı deyin bana.
Abi ben Çağlar'ın Çağlar'ın neden oynadığını anlamadım.
Çağlar bu yüzden oynadı üçlüde deyin. Bana söyleyin ya.
Sakat, bu adam sakatlıktan dönmedi mi? İlk maçı niye derbi?
Ya Çağlar bir tane top kurtardı, gerisinde belamızı sikti. Ne anlatıyorsun amına koyayım ya?
Abi Çağlar bire bire çok giriyor, çok.
Keşke o golü yeseydik de Çağlar'ın diğer iki üç tane dört tane apt, aptalca hatasını yemeseydik kanka.
Abi keşke yeseydiniz onu ya.
Her türlü yine biz her türlü yine biz daha etkili oluyorduk.
Harbi ya.
Manyak mısın amına koyayım? Çağlar çizgiden top çıkardı. Lan daha fazla zararı var takıma amına koyayım.
Çağlar defansı bozuyor. Çok bire bire giriyor, arkayı çok boşa bırakıyor. Biz sürekli bu yüzden yedik yani geçişlerden yedik. Çağlar bire bire giriyor.
Abi bir şey diyeceğim. Hayır, yanlışım var. Ben sadece defans anlamında söylemiyorum ki. Mert Müldür oynadığında sağda, sağ stoperde Mert Müldür oynadığında Oğuz Aydın'a da yardım ediyor.
Evet.
Oğuz Aydın tek başına kaldı oğlum. Oğuz Aydın hiçbir şey yapamadı maçta. Sıfır.
Sıfır yani. Bodrum maçını falan fistan. Valla bilmiyorum. A-Spor YouTube kanalında veriyorlar özetleri falan. E ne oldu boykot bizim?
Sen nereden izledin abi maçı?
Ben mi?
Asma.
<laughs>
Ben komşuda izledim.
Radyodan dinledik.
<laughs>
Komşuda izledim ben.
Niye komşu boykot yapmıyor mu?
Biz de Batu'dan izledik.
Ne yapayım abi komşu AK Partili ise?
Batu da açtı bize. Bizi komşu o bizim.
Ben ne? Serbest meslek erbabıyım ben.
<laughs>
Tek isim sahibiyim.
Serbest. Ulan hepiniz, ulan hepiniz boykot diyorsunuz. E o zaman bu A T V nasıl altmış reyting aldı pezevekler?
<laughs> Abi beleş derbi kimse kaçırmaz ya.
Abi yiyorsa gel babama söyle kapat de.
Amına koyayım hepiniz boykottan bahsediyorsunuz.
Aa bak Abdü
Kim aldı? O zaman sen açmadın, ben açmadım, o açmadı.
Yiyorsa gel.
altmış reyting nereden geldi amına koyayım?
Yiyor abi, yiyorsa gel babama A T V'yi kapat hadi.
Hadi bana anlatın hadi. Hadi bakalım bana anlatın. He, hepiniz açmışsınız <laughs> amına koyayım. Ben kaç... Lan A T V'yi nasıl kaçak izliyorsun? Yavşak. Yalanına bak.
Rafa sen bu Göztepe'ye ne yapacaksın ya?
<clears throat> Ben ben bugün asıl bugün boykot bu arada. Hadi diyelim Fenerbahçe Galatasaray maçı derbi falan fistan da.
şu an boykot.
Ya bir zahmet de Beşiktaş maçında reyting vermeyelim kanka. Kimse kusura bakmasın yani.
Yo ben A T V'yi açacağım şimdi Beşiktaş maçında.
Hayır abi, hayır.
Hayırdır?
Hayır abi, bu kimse kusura bakmasın da bugün reyting verme bari Abdü.
İzleyeceğim ama Beşiktaş maçını. Hayır abi iki Nisan geçti. Hatta iki tane televizyondan açacağım.
Hayır abi. Lan eşek iki Nisan o o mu? Satın alma şeysi o. Mal. Bitti mi lan bu? Bitmedi daha var.
Kim?
yirmi yedi dediniz değil mi?
Evet.
Tamam.
Göztepe o Romulo denen eleman da gelsin ha.
Abi gaza gelme bak yine ya.
Allah ne diyeyim yani chat, maçla ilgili konuşacağım şeyler bu kadar yani. Daha fazla söyleyecek söz yok. Ya kimse kusura bakmasın abi.
Kaan abi gitti maça ya.
Kaan maçtaydı ya.
En son seviyordu amına koyayım, ses kaydı attıydı.
<laughs> WhatsApp grubunda küfür ediyordu.
Ben dur bir dakika, Kaan'ın Kaan'ın bir tane <laughs> postunu açıyorum. Hazır mısınız?
O posta mı attı?
Bak şimdi geliyor. <laughs>
<laughs> Ne attı acaba?
Hazır mısın? Açıyorum.
<laughs> Aç abi aç.
Bir dakika. Bunun niye şarkısı çalmıyor?
Abi bazenleri olmuyor.
Abi o telefondan çalıyor. Neydi şarkısı?
Abi İsmail Y K Allah <laughs> belanı versin şarkısı çalıyordu onda.
Açsana abi. Arkadan.
Arkada açamıyorum oğlum. Bu şeyde İsmail Y K şeyi vardı arkada. Of ya, niye
A-
Bakayım bel-
getirmediler onu
abi o telefondan
belki benim
Instagram şeyine ya?
açılıyor, telefondan.
Yo.
telefonda oluyor. Yo burada da oluyor bazenleri.
Kaldır kaldırmış olabilir mi sonradan?
Hayır oğlum telefondan oluyor. Bende de oluyor bazen ya.
Hayır oğlum, niye kaldırsın? Şarkı çalmış. Yanlış bir şey yok ki burada.
Dur bakayım belki bende oluyordur.
Yo, büyütünce de olmuyor chat. Büyüttüm şimdi yan ekranda da olmuyor. Ya Kaan'ı zaten İzmir yolunda alacaklar Fenerbahçeler. Ben size söyleyeyim.
Kendime kastım Ali.
Yani
Dağlara küstüm Ali.
Kaan'ın Kaan'ın gidişatı iyi değil. O Kaan'ı bulacağım ben, o Kaan'ı.
Abi ses kaydını hatırlıyor musun?
Eray Eray maça gitti mi? Eray maça
Abi
Gitti
gitti mi?
ondan ondan bilgi yok.
gitti. Gitti.
Ne story attı ne bir şey yaptı.
Gitti gitti yayında söyledi geçen ya.
O ben size bir şey diyeyim mi? O piç bilerek story mutori atmadı. Ben size söyleyeyim.
Döverler diye değil mi?
E, evet evet o story mutori bilerek atmadı o. Biliyorum ben onu.
Abi ama cidden bu şans değil artık, lanet aydaki ya.
<laughs>
Abi Skriniar faul yaptı, yüzüne dirsek attı ama Osimhen görmedi kimin faul yaptığını. Mert sandı galiba faul yapan. Bir de Mert bir de laf edince Osimhen sinirlendi. Olabilir. Olabilir.
Büyük ihtimalle. Ne şey olabilir orada? Orayı ben hiç çözemedim ben.
Olabilir. O şey halı sahadaki gibi oldu o ya.
<laughs> Abi ne yapıyorsun abi?
Abi Abdül, Abdülümit'in o penaltı beklediğiniz pozisyonda.
Halı sah <laughs> halı sahadaki video gibi oldu o amına koyayım.
Abi amına koy abi. Evet.
Fatih Hoca'ya söyle de bitirsin bizim şu şeyi ya. Vallahi hadi bitirin gid fişi çekin.
Çekin bunların basın.
Abi sen hakemi görmedin mi?
Fişi çekin rahatlayalım ya. Ney hakem? Başladınız mı yine soktuklarım hakem hakem
<laughs> Abi hakemi
<laughs>
diye?
görmedin mi?
Hakem ya hep hakem hakem diye konuşuyorsunuz. Hep biz oluyoruz ya.
İbrahim Hacı Osmanoğlu istifa et.
Utanmıyorsunuz da a**ım şunları yaparken ya.
Abi bilmiyorum ya.
Allah Allah. Utanma da yok. A**ım, utanma da yok.
Simon Banza Osimhen abisini bir arasın ya.
Abi Fred oynamıyorsa bu arada alamazsın maçı. Fred'in Fred'in bir Trabzon görmesi lazım ya.
Osimhen'e ödünç versenize bir maç.
Şimdi kardeşim Fred Trabzon maçında oynuyor mu oynamıyor mu?
Abi galiba direkt kırmızı yiyenler oynayamıyormuş lig maçında.
Abi yok diyen de var, var diyen de var.
Öyle bir şey duydum ama.
Hayır, dört maç üstü olunca oynayamıyormuş. dört maç ceza alırsa.
Onu bilmiyorum.
Oynar ya.
dört maç ceza.
Abi şimdi Mourinho ne cezası alacak?
<laughs> Mourinho'yu galiba sınır dışı edecekler.
<laughs>
<laughs>
Deport yesin bence.
<laughs> Mourinho, Mourinho herhalde sınır dışı olacak amına koyayım.
Ya adamın gidip burnunu niye sıkıyor lan bırakayım. Abi ama Okanburuk öyle bir atıyor ki kendini. Dedim ne oldu, adam mermiyi herhalde.
Harbiden ya. O da mesela Umut sen nasıl yorumluyorsun onu?
Taktiksel.
<laughs>
<clears throat> Okan
Abi ne olacak
<laughs>
Buruk, Okan Buruk küfür etmiş.
yani?
Yani abi
Penaltı verilsin penaltı.
Bak şimdi olayı olayı olaya objektif bir gözle bakalım, tamam mı?
hazmedebildiği burnunu sıkarsın ki ya.
Şimdi her açıdan izledik değil mi? Her açıdan izledik.
Ben başını izledim de
K-Drop bitti bu arada, K-Drop.
Şimdi ee, Mourinho hakemlerle konuşuyor.
sözlü bir şeyler diyorlar birbirlerine orada.
Mourinho hakemlerle konuşuyor. Sonra ee, Okanburuk da hakemlerin yanına geliyor.
Pedro bitti.
Bir şeyler oluyor. Mourinho'yla bir e, konuşmaya giriyorlar. Sonra Okanburuk şöyle bir hareket yapıyor, tamam mı? Bir yandan konuşurken bir yandan da şöyle bir hareket yapıyor ve Mourinho'nun yanından böyle gidiyor. Böyle Mourinho'ya baka baka Mourinho'nun yanından gidiyor. Sonra Mourinho Okan Buruk'a doğru gidip bir şeyler söylüyor. Sonra burnunu sıkıyor. Okanburuk da kendini yere atıyor. Penaltı mı?
Abi
Penaltı hocam. Bence net penaltı.
Cihan Aydın penaltı.
Fenerbahçe'nin üç bir yenilmesine.
kırk beş santimi yiyince öyle diyordun, kırk beş santimi Osimhen'in.
Cihan Aydın penaltı.
Osimhen ama ne vurdu abi ya. Direkt
O ilk golü
Sen adamın yüzüne hamle yaparsan adam kendini yere atar.
fırring. Oçe.
Sen o zaman Hakan şöyle bir şey soruyorum sana. Normal hayatımızda biri gelip senin burnuna şöyle bir şey yaptığında sen kendini yere atacağını mı söylüyorsun bana şu anda?
Yere mi atacak gelmedi. Ben direkt indirdim bir tane mesela.
orada Fatih Terim olsa döverdi de.
Ya doğru mudur? Doğru anladım değil mi? Sen biri gelip arkandan senin burnunu şöyle yaptığında sen kendini yere mi atacaksın? Lan ne alaka normal hayatta futbol bir koyayım? Maç bitti bitti.
Maç bitti. Okanburuk futbolcu mu kanka?
Abi karşılık verirse o da ceza yiyecek orada.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bak Mourinho bana aynısını yapsın. Hani o çocuğa attığım havadaki vuruş var ya.
Abi hayır oğlum. Karşılık versin demiyorum ki. Adam arkasına dönüp ne yapıyorsun amına koyayım da diyebilir mesela. E yerden kalktıktan sonra nerede o orospu çocuğu diyor.
<laughs> Nerede lan orası çocuğu?
Hadi ne oldu?
Ben de gördüm abi onu.
Nerede o orospu çocuğu diyor kalktıktan sonra.
<laughs> Abi bir şey fazladan bir dakika yaptın, haberin olsun.
Ha bu da var yani, bu da var. Ya yapılan hareket yanlış. Eyvallah. Yani yanlış olduğuna zaten hepimiz şey yapıyoruz.
Bak abi şuna bak şuna bak Oğuz abi.
Ama gerçekten yere mi atılmalı mesela? Yere niye atıyorsun abi? Hayır, Mourinho'nun kendini yere atmasına bir şey diyecek misin mesela?
Dün ben bunu sordum Abdi abi.
Abi Mourinho kendi yeri atsa derim ben. Ee, yani ne için yapıyor?
Ya niye yere atıyorsun ki kendini dersin değil mi?
Neden? Çünkü fazla ceza alması için yani o şeyi anladın mı?
Mantık olarak.
Taktiksel dedik işte, güldünüz.
Abicim ceza alacaksa Mourinho zaten burnunu sıktığı için alacak. Okanburuk kendini yere attığı için almayacak ya amına koyayım.
Hayır abi, o da kendini mahcup göstermek için, anladın mı?
Ha ne alaka kardeşim, adam zaten mahcup, burnunu sıkıyor, temas var amına koyayım.
Ya burnunu sıkıyor diye ne oldu abi adama ya?
Nerede o? Nerede o? E?
E tamam işte burnunu sıkıyor.
Nerede? <laughs> Abi mesela sana yolda
Burnunu sıkıyor diye ne, niye yere atıyor diyorum ben de kendini. Ne gerek var?
mesela yoldan geçen biri lan orospu çocuğu dese ben döverim onu.
Artı on sekizi kaldırdık ya. Ama çok iyi atmıyor bu kendini yere.
Abi çok iyi atıyor ya. Torreira da öğrenmiş yani.
Öğrenmiş bir şeyler.
İyi siktik ya.
Nerede lan o?
İstediği kadar burnunu sıksın.
<laughs> Nerede lan o? E?
Ya kardeşim Mourinho'nun yaptığını da konuşuyorum ben. Yapılan yanlış diyorum amına koyayım. Allah Allah, ne çok güzel mağdura yatıyorsunuz her şeyde ya. Evet, yapılan yanlışı söylüyorum ben. Ama sadece şunu söylüyorum kardeşim, niye kendini yere atıyorsun ya, niye?
Taktiksel anlamda attı bence.
Bu yani. Bahsettiğim şey de bu. Hani burası da benim yayın kanalım ya kanka. Buranın, bunları da tartışabiliriz mantık olarak. Ben de bu yüzden tartışıyorum niye atıyor diye yani.
Bura K V N ya, her şey deneniyor burada.
Ama abi sizin de Emirhan Topçu'nuz yok ki Osimhen'i tutacak. Ne diyeyim ben size?
<laughs>
Bu da yine kendini bir yerden pay çıkarttı. Bana da sövün diye ya.
Aa, adam haklı amına koyayım. Nasıl tuttunuz oğlum Osimhen'i ya?
Abi Emirhan Topçu adamı oyun oynatmadı ya, şaka gibi.
Abi biz Morata'yı oynattık ya onu.
Paulista hiçbir şey yapmadı mı diyorsun?
Paulista da yaptı, yaptı o da. Ama Emirhan Topçu bir Türk olduğu için beni daha çok cezbetti.
Vallahi bizim
Biz yanlış diziliş ya.
Cezbetti.
bizim Çağlar
Şikiriye de tutamadı.
<laughs> bizim Çağlar hiç olmadı ya.
Yani ne yalandan tuttu Yusuf, ne anlatıyor